Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli güzel bir pilav tarifim var. Osmanlı mutfağından günümüze kadar gelen bu lezzetli pilavı lütfen sizler de mutlaka deneyin. Görmüş olduğunuz gibi bir bardaktan bir parmak kadar eksik mercimeği öncelikle bir kaba koyalım, tencereye yıkayalım ve üzerine iki su bardağı su ilave edelim. Kapağını kapatıp haşlamak için ocağa alalım. Kaynayıncaya kadar yüksek ısıda, kaynamaya başlayınca mümkün olduğunca düşük ısıda, e, yumuşayıncaya kadar pişirelim. Daha sonrasında iki tane küçük boy gördüğünüz gibi e, soğan var elimde. Bunları uzun e, piyazlık dediğimiz tarzda doğrayalım. Güzel domatesler de bahçemden. Tabii şimdi e, değil bunlar. Yaz mevsiminde çekmiştim bu videoyu. Çok güzel domateslerim oldu bu yıl yine. İki tane gösterdim ama bir tanesi yeterli geldi. Sadece birini doğradım. İrici olduğu için doğrayınca yeterli gördüm. Onu da doğradıktan sonra bütün doğrama işlemi bu kadar. Hemen mercimeği kontrol edelim. Dediğim gibi düşük ısıya düşürmüştüm ayarını, kısmıştım. Yumuşamış. Suyunu süzelim bir süzgeçten. Bir buçuk bardak pilavlık bulguru bir kaseye boşaltalım ve yıkayalım. Soğuk suyla yıkıyoruz, asla sıcak suyla değil. Şöyle bir iki yıkadıktan sonra hemen süzgece alalım ve suyunun süzülmesini bekleyelim. Diğer tarafta bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağı ve iki üç yemek kaşığı da zeytinyağı koyduktan sonra doğradığımız soğanları bu yağda kavuralım. Çok hafif kızarıncaya kadar kavuracağız. Ara ara karıştırmayı elbette ihmal etmiyoruz. Günümüzde mercimekli pilav olarak da biliniyor ama e, bulgur pilavı olarak e, ama Osmanlı mutfağında bunun adı müceddere pilavıydı ve bu şekilde yapılıyordu. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi domatesi de ilave ettim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapattım. Bir dakika kadar e, pişirdim bu şekilde. Ondan sonra kapağı açıp hemen yarım yemek kaşığı kadar domates salçası ekledim. Tekrar salçayı ezerek karıştıralım.
Ve bulguru ilave edelim. Bulguru da karıştıralım. Şöyle bir iki dakika kadar. Daha sonra suyu ekleyelim. Toplam iki buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Karıştırıp tuzunu ve karabiberini ekleyelim. Damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatalım. Kaynamaya başladı görüyorsunuz. Ocağın altını kısalım ve kısık ateşte bir on dakika kadar pişirelim. on dakika sonra bir miktar suyunu çekmiş oluyor gördüğünüz gibi. Karıştırdıktan sonra üzerine haşlayıp süzdüğümüz mercimeği ekleyelim. iki bardak mercimeği ekledikten sonra tekrar kapağını kapatacağız ve bir on on beş dakika kadar daha pişirmeye devam edeceğiz. Tamamen suyunu çekinceye kadar. Bu esnada tam kadar maydanozu, birkaç dal maydanozu doğrayalım. Mümkün olduğunca ince kıymanızı tavsiye ediyorum. Bu arada pilav da suyunu çekmiş oldu. Maydanozu ilave edelim. Pilavın pişirme derecesi tamamen kısık ateş oluyor kaynamaya başladıktan sonra. Ee, kısık ateşten kastım, e, indüksiyon bir ocak kullanıyorsanız de bırakıyorum. İkiye geldi bıraktığım zaman gayet güzel bir şekilde pişiyor. Zaten gördüğünüz gibi eğer tencereniz de kapağı da iyi oturan bir kapaksa oradan da su buhar bir şekilde aşağıya iniyor ve su oluşturuyor. Eğer yüksek ateşte bırakırsanız suyu çok çabuk çeker, pilavınız pişmez. Daha düşük ayara da getirdiğiniz zaman çok yumuşak olur. Bu şekilde tane tane olmaz. Pilavım hazır bile gördüğünüz gibi. Ya üzerine birkaç böyle taze nane yaprakları bahçeden getirmiştim. Onlarla süsledim. Yanına da güzel bir cacık hazırladım. Gayet güzel, doyurucu bir menü oluşturuyor. Yanına başka hiçbir yemeğe ihtiyacınız yok. Eminim ailecek hepiniz çok severek yiyeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka lezzetli tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.